Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, önce sağlık versin Allah. Evinize mutluluk versin, huzur versin diyelim. Videomuza başlayalım. Evet, bugün de Ekrem amcanın şeyine geldik. Sebzesine geldik. Şöyle domatesleri, patlıcanları bir çekeyim dedim. O güzelliği görünce dayanamadım. Ya işte ben gördüm mü dayanamıyorum. Hemen çekim yapmaya gidiyorum. Şöyle hem hatıra kalsın dedim. Hem bir güzel güzel çekim yapayım dedim. Arkadaşlar burada domatesleri var. Şöyle yaylanın yayla domatesi. Maşallah çok güzel. Allah razı olsun, bakmış ne güzel. Allah işini rast getirsin. Şöyle domatesler tabi artık hava buralarda soğudu. Şimdiden sonra yani ne kadar da e, meyve sebze güzel olur desen sonları gayrım. Şöyle arkadaşlar şöyle e, çekim yapılır da şöyle domatesi koparıp da çekim yapılmaz mı? Şöyle bir tanesinde kopardım. İnşallah hakkını helal eder bize. Şöyle nasıl güzel gözüküyor görüyor musunuz yayla domates maşallah. Allah esirgesin. Şuralarda da nane var herhalde. Yok na, nane değil miymiş uşak, bu nane zannettiydim ama. Nane gibi bir ot var. Nane değilmiş arkadaşlar, böyle nane gibi çıkmış ama nane de değilmiş yani. Evet arkadaşlar şöyle domatesi çektik. Patlıcanlara geldik. Şöyle arkadaşlar patlıcanları görüyor musunuz? Maşallah hiç toplamamış patlıcanları da Ekrem amcanız. Aha şöyle. Tatlılığına bir bakın. Çok güzel. Allah esirgesin. Allah bereketini versin inşallah. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bilmeyenler e, kivi ağacını geçenlerde çektim. Çok arkadaşlarımın çoğu demiş ki kivi ağacını, kiviyi hiç görmediydik demişler. Allah razı olsun senden bize öğrettiğin, gösterdiğin için demişler. Evet, bahçenin sahibi de geldi arkadaşlar. Merhabalar.
Merhaba efendim.
E, nasılsınız?
İyidir efendim. Size incir getirdim. Buyurun.
Ay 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 bak bana da incir getirmiş. Allah razı olsun.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Afiyet olsun.
Buraların meyvesi yiyeceği, sağ ol Allah razı olsun. Buraların meyvesi sebzesi bol. Yiyecek şeyler dolu.
Yapana.
Yapana, bakana, edene. Evet, aynen öyle. Ama şuraların, şu patlıcanın şöyle güzelliğini görünce gerçekten dayanamadım arkadaşlar. Közlemelik mi dersiniz? Karnıyarıklık mı dersiniz? Ya her şey var, her şey de olur. Aa, bir tane salatalık var bakın arkadaşlar. Dur şimdi koparma, onu da göstereceğim. Bak onu görmemiştim ha. <laughs>
Kurudu zaten, bir kaldı.
Arkadaşlar salatalık.
Kopartabilirsin.
Bir tane salatalık var.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Tamam, haydi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, sağ ol. Arkadaşlar salatalığı görüyor musunuz? Şöyle. Kurban olduğum Allah. Bir tane vermiş ama tabii salatalık da artık yaprakları falan zamanı geçmiş arkadaşlar. Ama bir tane kalmış. Artık bir tabak cacık olur sana. <laughs> Evet arkadaşlar. Şurada da kırmızı biberleri var. Şöyle. Bu sene ben turşu yaptım. Bana da getirdi. Allah işini rast getirsin. Burada arkadaşlar herkes birbirine yardımlaşmayı çok sever. Yani bende olana komşuya verilir. Komşuda olan başka komşuya verilir dediği gibi. Olduktan kere hiç esirgemezler. Yaylanın böyle köylerin güzel e, bolluğu işte böyle bundan. Kimisi cimri olur da ama bu cimrilik burada <laughs> yok işte. Şu bibere bakın arkadaşlar, toplamamış. Şuna bakın. Dalı bu da maşallah. Ama bu şey salçalık biber herhalde. Bu acı mı? Ha. Arkadaşlar şuna bakın. Kıpkırmızı. Şöyle biber. Salçalık biber de var. Öbür biberler de var. Şöyle. Arkadaşlar elim boş değil. Elim boş olsaydı şöyle havalara kaldırıp çekecektim. Onun için elim boş olmayınca çekemedim maalesef. Yine ben patlıcanlardan ayrılamıyorum. Patlıcanları ben gördüm mü dayanamıyorum. <laughs> Şöyle. Şöyle yakından. Arkadaşlar yakından almak istiyorum. Şöyle.
Tatlılığa bakar mısınız? Allah'ım verirse veriyor kurban olduğum Allah. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur demişler. Aynen öyle. Şöyle hepsinde var arkadaşlar. Hepsinin dalı budağı maşallah. Oh. Arkadaşlar rahatsızlığımdan yoruluyorum. Nefes alışımdan da belli zaten. Biraz yoruluyorum çekim yaparken. Sanki çok bir iş tutuyorum da benim başıma. Ama işte yoruluyorum ister istemez. Şöyle akşam üzeri çektim bu şeyi arkadaşlar, videoyu. Neden derseniz güneş açmadan çektim mi parlıyor. Onun için fazla çekim yapamıyorum. Parlak olunca çıkmıyor. Şöyle akşam akşamın güzelliğinde dedim. Doğal, güzel bir çekim yapayım dedim. Evet arkadaşlar. İşte böyle. Domatesler kuzu gibi yatıyor maşallah. Şöyle çok tatlı. Bu kardeşimin kayınçosunun yeri. Çok güzel. Adam buraya yaylada işte evi var. Geliyor burada. Kışın Mersin'de kalıyor. Ama geliyor burada sebzesini ekiyor. Meyvesini dikiyor. Her şey var. Allah versin kurban olduğum Allah. Şöyle salatalığı da çeke çeke gideyim. Yavaş yavaş. Şöyle kocaman incir ağacı var. Ceviz ağacı var. Cevizler toplandı tabii ki. İncirler de toplandı. Birkaç tane de bana buldu geldi. Allah işini rast getirsin. Şöyle. Evet. Şöyle uzaktan da tutayım. Patlıcanlara falan. Tabii uzaktan ne kadar çekiliyor bilmem de. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun diyelim. İyi kötü maksat sizlerin karşısına gelmek arkadaşlar. Ama iyi ama kötü en azından <coughs> amaç sizlerle beraber olmak. Yani herkes biliyor patlıcanı, biberi veya e, domatesi herkes gördü, herkes biliyor ama en azından sizlerle beraber olmak için, sizin karşınıza gelebilmek için, bir selamınızı, bir duanızı almak için bu çekimleri yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay.